Hepinize merhaba arkadaşlar. Yani
Dindok.
arkadaşlar bugün ne yapalım? Yorumlara bekliyorum. Yorumlara yazın ne yapayım diye. Ee, yazın, ona göre yapacağım. iki üç kişiyi seçeceğim onların dediklerine göre. Onları yapacağım. Ne olur yorumlar bekliyorum ve kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi
Arkadaşlar kalp de atın. Kalp de atın bakın. Kalp atmazsanız küseriz.
lütfen yorumlara kalp atanların şeylerini seçeceğim. Dediklerini, ama üç kişiyi seçeceğim sadece.
Ben bu küpeden size gönderebilirim.
Ve arkadaşlar
Küpeden gönderebilirim.
ama arkadaşlar lütfen lütfen ve lütfen benim çok ihtiyacım var. Daha yeni başladım YouTube'a. Kanalıma abone olun lütfen. Bir tane abonem var. Ne olur bir tane, bir iki üç kişi daha beğensin. Ne olur, çok istiyorum.
yüz kişi like alsın.
Seviyorum.
yüz tane like'ımız olsun yani.
Ve bu arada yüz bin olursak, ay pardon yüz bin demişim. Ee, beş yüz doksan altı kişi beğenirse sizin birinize hediye göndereceğim.
Evet, hazır şurada gösterecek. Göstermeyeceğiz ama. Özel çünkü sürpriz gösterilmez.
Neyse hadi görüşürüz. Lütfen beğenin.